Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biliyorsunuz son zamanlarda bu poşetlerin paralı olmasından dolayı herkes ya fileler örüyor ya da çantalar dikiyor. Ben de bugün çanta diktim. E, bu çantam çok küçük bir çanta değil aslında. E, gayet büyük de denebilecek bir çanta. Ve diğer köşesinde böyle çilek e, tarzında bir cep oluşturduk. Bunu da nasıl yaptığımızı zaten videoda hepsini ayrı ayrı gösterdim. Bu şekilde kurplarımız var. Kurplarımızı çok sağlam bir şekilde diktik. Hepsi dikişli, güzel bir şekilde. Ben bunu bir nevresim kumaşından diktim ama siz farklı kumaşlarda da dikebilirsiniz. Kullanmadığım bir nevresimden yaptım. Küçük bir parçaydı çünkü bu. Bu şekilde değerlendirmek istedim. Umarım videomu faydalı bulursunuz ve beğenirsiniz. Ee, geçelim yapım aşamasına. Evet, dikiş videomla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar benim bir tane kumaşım var. E, bu nevresim kumaşı, daha önceden de söylediğim gibi. E, kumaşımın ölçüleri şöyle elli sekize elli sekiz ölçüsünde, yani kare bir kumaşım var ama e, altı birleşik elli sekiz yüz on altı santimlik bir kumaşım var. Kumaşımın kurpları için iki tane yine parçam var. Şu şekilde. Ee, onlar da elli bire on beş santim, iki tane bunlar. Ve bir tane de ayrıca kullanmak için bir tane kumaşım var. Bunun ölçüsünü daha sonra dikerken vereceğim. Evet, dikiş aşamasına geçmeden önce kumaşımı tersine çeviriyorum. Ve her iki ucunu da birleştirip artık makinama alıyorum. Evet, makinamın gerekli ayarlarını yaptım ve dikiş boyumu ortadaki ayara getirdim. Benim makinem çok kapsamlı bir makine değil arkadaşlar. E, ama işimi görüyor çok şükür. Memnunum yani. E, şöyle her iki ucundan da bir yarım santim içe kıvırıp diğer ucunu da aynı şekilde katlayarak şöyle bir katlama şekli oluşturup her iki tarafını da bu şekilde dikiyorum.
Ve bu şekilde çok temiz bir dikiş oluyor. E, o yüzden bu şekilde dikmeyi e, tercih ediyorum ben. Temiz bir dikiş olsun diye. Evet, kumaşımın sonuna geldiğinde geri düğmemi basıyorum. Geri düğmesine basıp dikişimi sabitliyorum. Ve kumaşımın alt kısmından başlayıp bu sefer burayı sabitledikten sonra bu sefer alt kısımdan başlıyoruz ve aynı şekilde katlayıp diğer tarafımızda dikiyoruz. Ve burayı da sabitliyoruz. Evet, burayı da sabitledikten sonra kopartıyorum ve ağız kısmına dikimine başlıyorum. Ağız kısmını şöyle bir yarım santim kıvırıyorum ya da bir santim kıvırıp daha sonra iki santim içeri gelecek şekilde kıvırıp şu şekilde dikişimi yapacağım. Şöyle iki parmak genişliğinde olacak ağız kısmı. Ve tersten bu işlemi yapıyorum. Yani terse doğru kıvırıyorum. Düz tarafından değil. Ve düzgün olmasına da özen gösteriyorum tabii ki. Evet, kumaşımızın kalın tarafına, yani dikişin olduğu yere geldiğimizde volanı kendimiz çevirelim e, ki benim gibi dikiş yaparken e, iğneyi kırmayalım. Kalın yeri geçtikten sonra dikişimize tekrar devam ediyoruz. Evet, son kısmıma geldiğimde dikişleri üst üste getirip dikişimi sabitliyorum ve tutma yerim bitti. Evet, ağız kısmımızı ve yan kısmımızı gördüğünüz gibi bitirdik. Temiz bir dikişle. Evet, şimdi çantamızın kulplarını dikeceğiz. Ee, düz yüzünü önümüze alıp şu şekilde bir bastırıyoruz. Ve bu şekilde burayı da aynı şekilde katlıyoruz. Ve ikisini üst üste kapatıp bu şekilde dikiyoruz. Evet, ayağımı indiriyorum. Dikmeye başlıyorum. Evet, bu şekilde her yerine bitirdim.
Evet, bir tarafını diktikten sonra kumaşımı çevirip diğer tarafına da bir dikiş yapıyorum. Evet, her iki kulpumu da diktikten sonra kulpumu artık e, çantama sabitleme kısmına geldik. Evet, kulpumuzu sabitlerken iki tarafından tutup ikiye katlıyorum. Şu şekilde ve belli bir aralıkla bir kalem yardımıyla düz yüzümüzden saplarımın geleceği kısma hem iç tarafa hem de dış tarafa olacak şekilde her iki tarafa da işaret alıyorum ve bu işaret kaç santim onu da söyleyeyim. Evet, yan taraftan şöyle ölçtüğümde on altı buçuk santim, iki kurpumun arası on sekiz santim ve burası da gene on altı buçuk santim olacak şekilde ayarlamamı yapıyorum. Evet, bir tane kurpumu alıyorum düz yüzünden. Şöyle iki santim içeri gelecek şekilde katlıyorum ve buradaki işaretimin tam ortasına koyuyorum. Ve tam ortaya koyduktan sonra ayağımı kaldırıyorum ve şu şekilde koyup buraya kadar geldim. Ayağımı kaldırıyorum. İğnem batık ol olarak ayağımı tekrar indiriyorum. Buraya da bir dikiş uyguluyorum. Tekrar iğnemi saplayıp tekrar ayağımı kaldırıyorum ve dikişimin üzerinden gidebileceğim şekilde ayarlıyorum. Ve tekrar sonuna kadar gelip ayağımı kaldırıyorum ve kapatıp tekrar buraya sonuna kadar geliyorum ve ayağımı kaldırıp çapraz bir dikiş uygulayacağım. Ayağımı indirdim. Çapraz dikişimi attıktan sonra burada bir sabitleme işlemi yaptım. İleri geri yaptım. İğnemi kaldırdım. Diğer köşeye geldim ve buradan da bir sabitleme işlemi yaptıktan sonra bir çaprazlama yapıyorum. Ve kurpumun bir tanesini yapmış bulunmaktayım. Diğer kurpumu düz düzeltiyorum şu şekilde.
Düzelttikten sonra burayı da tekrar iki parmak olacak şekilde içeri doğru katlayıp diğer işaretimin ortasına gelecek şekilde koyup aynı şekilde bütün kulplarımı dikiyorum. Evet arkadaşlar, en son kalan kumaşım, en son söyleyeceğim demiştim santimini falan. Şimdi sekiz, yedi buçuk sekiz santimlik bir kumaşım var ve uzunluğu altmış santim ama altmış santimin hepsini kullanmayacağız. Şöyle köşesine bir cep oluşturacağız ki bu cebin içerisine poşetimizin çantamızı tıkıştırıp ve ağzını büzmek için kullanacağız burayı. Başta da gösterdiğim gibi. Şimdi arkadaşlar, evet arkadaşlar, buradan bir ölçü almamız gerekiyor bizim. Ölçümüzü şöyle, ben öncesinde bir on dört santimlik bir kısım ayarlamıştım ama şurayı on yedi santim ya da on altı santimlik bir çizgi işareti yapıyorum. Küçük olacağını düşündüm çünkü on dört olduğunda şöyle on altı santimde buradan bir işaret alıyorum ve aldığım işaretleri mezuramla ölçüyorum ve şöyle hafiften çok fazla belirgin olmayan bir çizgi çiziyorum. Çünkü bu çizginin üstünden dikiş yapacağım ben arkadaşlar. Şimdi kumaşımı diğer tarafına da aynı şekilde işaretleme yapacağım. Aynı. Evet, her iki köşesine de e, çizgimi çektim ve artık kumaşımı çantama dikmeye başlayacağım. Şimdi arkadaşlar kumaşımı koydum çizgimi makinamın göreceğim şekilde. Şimdi şu şurayı bu şekilde katlıyorum. Burayı da bu şekilde katlayıp böyle temiz bir dikiş olarak dikişimin çektiğim çizginin üzerine koyuyorum. Biraz da fazlalık bırakıyorum bu köşesinde. Bu şekilde çizgimin üzerine koyup dikmeye başlıyorum. Aynı şekilde böyle yarım santim içeri kıvırıyorum. Temizce dikişimin üzerinden, pardon, çektiğim çizginin üzerine koyarak bu şekilde temizce bir dikiş hazırlayacağım.
Evet, çizgimin köşe noktasına geldim. Köşe noktasına gelince iğnemi batırıyorum içine. Şöyle daha rahat göstereceğim. Ayağımı kaldırıyorum ve diğer noktama şu şekilde ayağımdan büzdürüyorum ve dikiş kumaşımı düzelttikten sonra tekrar çizginin üzerine koyup şurayı şöyle çekmem gerekiyor düzgün durması için ayağımı indirip dikişe dikişime başlıyorum. Tekrar aynı şekilde kıvırma işlemini yapıyorum ve buradaki dikişim dikiş için yaptığım çizginin üzerine koyuyorum ve dikmeye devam ediyorum diğer noktaya gelene kadar. Evet, diğer noktaya geldiğimde kumaşımı bu şekilde koyuyorum ve bunu şöyle içe doğru katlıyorum. Fazlalığını keseceğim ve üzerine gelen yeri şu şekilde katlayıp ayağımı kaldırıyorum bu arada. Üstüne katlayıp sıfırlıyorum katlamamı, fazlasını kesmeniz gerekiyor. Ve dikkatli bir şekilde dikiyorum. Sabitlememi yaptım. Evet, sabitleme işlemini yaptıktan sonra buradaki fazla parçamı kesiyorum ve fazla parçamı kestikten sonra şuradaki son bitiş kısmına da bir dikiş atıyorum. Evet, bize bu şekilde bir cep oluştu ve cep oyuntusu oluştu. Şimdi şu başlangıç ve bitiş noktalarımdan şöyle makasla küçük bir çentik atacağım. Burayı isterseniz ilik de açabilirsiniz. Benim öncesinde aklıma gelmediği için iliksiz olacak. Şöyle minik bir çentik atıyorum. Ve şöyle ince bir kumaşım var. Bu kumaşı da isterseniz burada kurdale de kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir dikiş yapacağım gene. Bunu buraya koyduktan sonra şöyle üçe katlayıp bu şöyle iki parmaktan daha az genişlikte, hatta mezurayla da söyleyeyim size hemen, üç santimlik bir kumaş, hatta tam üç santim bile değil. Şöyle üçe katlayıp bir biye oluşturuyorum.
Evet, şöyle bir biye hazırladım. Biyemi bir çatal iğneye geçiriyorum ve yaptığımız bu cebin biraz önce açtığım ilk çeltik yerinden iğnem sığacak şekilde biraz daha büyüteceğim. Daha küçük bir iğne de kullanabilirsiniz ya da bir şiş de kullanabilirsiniz. Ya da bir örgü iğnesi, fark etmez. Bu şekilde bunu bağcığımı buraya geçiriyorum. Evet, diğer çeltiğimden çıkartıyorum. Uçlarına da birer düğüm atıyorum. Herhangi bir açılma ya da kaçma durumu olmasın diye. Evet, çantamın yapım aşaması bitti. Şöyle çekeyim, düzelteyim. Evet. Şöyle bütünüyle size göstereyim. Evet, bittikten sonraki santimlerini de size söylemek istiyorum. elliye elli üç santimlik bir çanta oldu. Büyüklüğü dediğim gibi siz daha küçük de yapabilirsiniz. Şimdi çantamı şu şekilde katlıyorum. Evet, tekrar şunu da şu şekilde katlıyorum ve buradaki cebimin içerisine doğru burayı ittiriyorum. İçerisine soktuktan sonra buradaki her iki aparatımı da çekerek böyle bir çilek şekli oluşturuyorum. Evet, çantamız bu şekilde çantamıza ya da cebimize sığacak şekilde e, yaptık. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur. Videom bu kadardı. E, yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.